65 yaşında çoğu erkek gücünün azaldığını hisseder. Bacakları titrer, duruşu bozulur, nefesi sığlaşır. Ama ben tek bir dumbbell bile kullanmadan gücümü yeniden inşa eden 3 kadim Japon duruşunu keşfettim. Yaşlandıkça kaslarımız hareket eksikliğinden değil, gerginliği tutma ve kontrol etme yeteneğini kaybetmekten zayıflar. Bu yüzden Japon ustaları önce dinginliği çalışır. Sırları: izometrik güç, sessiz, odaklanmış ve sarsılmaz. Bu üç Japon izometrik duruşu içsel gücünüzü temelden yeniden inşa eder. Bacaklarınızı güçlendirir, merkez bölgenizi stabilize eder ve sizi derin nefesle yeniden birleştirir. Hepsi evde güvenle yapılabilir, ekipman yok, acele yok, sadece odaklanma ve kontrol. Egzersiz 1. Shiko duruşu. İlk duruşa geleneksel sumo duruşu olan Shiko denir. Basit görünür, ayaklar geniş, dizler bükük, sırt düz ama güç, denge ve odaklanmanın eksiksiz bir testidir. Bu duruşu koruduğunuzda sadece uyluklarınızı veya kalçalarınızı çalıştırmazsınız. Vücudunuzu yere sağlam basan ve eklemlerinizi genç tutan derin stabilizatörleri uyandırırsınız. Ayaklarınızı omuzlarınızdan daha geniş açarak dik durun. Dizlerinizi yavaşça bükün. Kalçalarınızı bacaklarınızın arasına oturuyormuş gibi indirin. Omurganızı dik, göğsünüzü açık ve gözlerinizi ileriye doğru tutun. Şimdi bekleyin. Uyluklarınızda, kalçalarınızda ve merkez bölgenizde oluşan baskıyı hissedin. Bu acı değil, kontroldür. Burada kaldığınız her saniye bacaklarınız sizi yeniden desteklemeyi öğrenir. Japon kültüründe Shiko duruşu köklü gücü temsil eder. Sumo güreşçileri gücü toprağa bağlamak için bunu her gün yaparlar. 60 yaş üstü erkekler için yaşla birlikte kaybettiğimiz temeli, güvenle ayakta durma, kaldırma ve hareket etme yeteneğini yeniden inşa eder. Shiko'yu 20-30 saniye boyunca 3 kez tekrarlayarak tutmak, dizleriniz, kalçalarınız ve bel çevrenizdeki kasları zorlamadan harekete geçirecektir. Nefes alırken karnınızı genişletmeye odaklanın. Nefesinizi karnınıza ve bacaklarınıza gönderdiğinizi hayal edin. Bu, gerginlik altında sakin kalmak için sinir sisteminizi eğitir. Gerçek dengenin sırrı budur. Çok zorsa başlangıçta pozisyonu daha yüksekte tutun. Gücünüz geri geldikçe uyluklarınız yere neredeyse paralel olana kadar kademeli olarak alçalın. Bunu her gün yapın ve yürüyüşünüzün daha sağlam, sırtınızın daha dik ve dengenizin daha keskin olduğunu fark edeceksiniz. Shiko duruşu bir antrenman değildir. Dinginliğin güç olabileceğini hatırlatır. Egzersiz 2. Duvar sandalyesi. İkinci duruş duvar sandalyesidir. Basit, sessiz ama acımasızca etkili. Bir spor salonuna değil, sadece bir duvara ve iradenize ihtiyacınız var. Sırtınızı duvara yaslayarak uyluklarınız yere paralel olana Dizleriniz 90 dereceye ve ayaklarınız omuz genişliğinde açılana kadar aşağı kaydırın. Sonra bekleyin. Dörtlü kaslarınızda, kalçalarınızda, merkez bölgenizde yanmayı hissedin. Bu, gücün geri dönüşünün sesidir. 60 yaşını aşmış erkekler için bu pozisyon kaslardan çok daha değerli bir şeyi, dayanıklılığı ve bütünlüğü eğitir. Baskı altında soğukkanlı kalabilme yeteneğini. Her saniye beklediğinizde bacaklarınız sizi daha uzun süre taşımayı öğrenir. İster yürümek, ister merdiven çıkmak, ister yorulmadan dimdik durmak olsun. Başınızı duvarda tutun, göğsünüzü açık ve gözlerinizi ileriye doğru. Omuzlarınızı çökertmekten veya dizlerinize yaslanmaktan kaçının, İş içeriden gelmeli. İlk başta sadece 15 saniye dayanabilirsiniz. Sorun değil. Her gün birkaç saniye daha ekleyin. Haftalar içinde süreniz 2'ye, sonra 3'e katlanır. Dönüşüm ani değildir, istikrarlı, kazanılmış ve kalıcıdır. Fiziksel olarak duvar sandalyesi dörtlü kasları, kalça kaslarını ve merkez bölgeyi güçlendirerek dizleri ve beli stabilize eder. Ama zihinsel olarak odaklanmayı ve disiplini keskinleştirir. Bu dinginlik kaslarınız titrerken bile nasıl sakin kalacağınızı öğretir. Hayatın zor anlarında talep ettiği aynı soğukkanlılık. Dizleriniz hassas ise biraz daha yukarı çıkın veya sırtınızın arkasına bir yastık koyun. Amaç ceza değil, ustalıktır. Duvardan kalktığınız an kendi ağırlığınız altında daha uzun, daha hafif, daha sağlam hissedeceksiniz. Bu duruşun sessizliğinde Japonların Seijaku dediği bir gerçeği anlayacaksınız. Yoğunluğun içindeki sakinlik. Zamansız gücün ruhu budur. Egzersiz 3, Seiza duruşu. Üçüncü duruş, geleneksel Japon diz çökme pozisyonu olan Seiza'dır. Sakin ve zahmetsiz görünebilir ancak Seiza'yı tutmak sabrı, duruşu ve nefesi, içsel gücün temelini eğitir. Samuraylar bir zamanlar bu pozisyonda saatlerce otururlardı. Çünkü bu sadece disiplin değil, aynı zamanda dinginlikten gelen güç de inşa ediyordu. Başlamak için bir minder veya katlanmış havlu üzerine diz çökün. Kalçalarınız topuklarınıza nazikçe yaslanacak şekilde geriye oturun, dizleriniz bir arada, elleriniz uyluklarınızın üzerinde, avuç içleriniz aşağı dönük olsun. Omurganızı dik, omuzlarınızı rahat ve çenenizi hafifçe içeri çekik tutun. Dilerseniz gözlerinizi kapatın. Şimdi nefes alın, yavaşça, derinlemesine, karnınıza. Her nefesin göğsünüzü değil, karnınızı genişlettiğini hissedin. Bu sakin dinginliği 30 ila 60 saniye boyunca koruyun. Sonra yavaşça kalkın. Vücudunuzun içinde olanlar sizi şaşırtabilir. Nefesiniz yavaşladıkça kalp atış hızınız stabilize olur.
Kalçalarınız ve uyluklarınız nazikçe gerilerek bacaklara kan dolaşımını iyileştirir. Omurganız doğal olarak hizalanır, belinizdeki gerilimi serbest bırakır. Zamanla bir sandalyeden kalkmanın, dengeli yürümenin ve baskı altında rahat kalmanın daha kolay hale geldiğini fark edeceksiniz. Yaşlı erkekler için seiza duruşu bir duruştan daha fazlasıdır. Bir ritüeldir. Nefes ve hareket arasındaki, zihin ve beden arasındaki bağlantıyı restore eder. Tamamen oturmak rahatsız edici ise kalçanızın altına bir minder veya yoga bloğu koyun. Hatta destek için hafifçe duvara yaslanabilirsiniz. Amaç acıya dayanmak değil, farkındalık geliştirmektir, dinginliğin gücünü eğitmektir. Seiza'yı her gün birkaç dakika uygulamak sinir sisteminizi sıfırlar. Günün gürültüsünü susturur, hızla akan düşünceleri yavaşlatır ve vücudunuza tekrar nasıl derin nefes alacağını hatırlatır. Bu yüzden Japon ustaları der ki, dinginlikte güç doğar. Çoğu erkek gücünü hareket peşinde koştuğu ve dinginliği unuttuğu için kaybeder. Ama 60 yaşından sonra güç kontrolden gelir, yerinizi koruma, derin nefes alma ve vücudunuz titrerken sakin kalma yeteneğinden. Japonlar bu gerçeği yüzyıllardır uyguluyorlar. İster Shiko'nun geniş duruşu, ister sarsılmaz duvar sandalyesi, ister meditatif seiza olsun, her duruş makinelerin size veremeyeceği bir güç inşa eder. Dayanıklılığın, dengenin ve öz kontrolün dingin gücünü. Küçük başlayın. Bugün 20 saniye, yarın 30 saniye. Hızlı hareket etmenize gerek yok. Sadece ortaya çıkmanız ve tutmanız yeterli. Zamanla bacaklarınız daha sağlam, nefesiniz daha derin, zihniniz daha net hale gelir. Unutmayın, 60 yaşından sonra gücünüzü kimseye kanıtlamanıza gerek yok. Sadece onu geri almanız yeterli. Kendiniz, bağımsızlığınız ve hayatınız için. Bu video size ilham verdiyse yorumlarda bana bildirin. Bu duruşlardan hangisiyle bugün başlayacaksınız? Güçlü kalın, sağlam kalın. Bu evde sağlıklı erkek.